Bugün sizinle birlikte arkadaşlar bilin, bilin bakalım. Evet, bugün Subway Surfers oynuyoruz. Arkadaşlar oyunu daha yeni yükledim. Biliyorsunuz daha önceden oynuyordum fakat silmiştim. Oyunu herhalde bir önce oynadım. Arkadaşlar bugün hiç zıplamadan Subway Surfers oynayacağız. Fakat şu an alıştırma yaptığımız için şu an sayılmıyor. Da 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 da. Dokunmayacağım, harcamayacağım. Hmm. Şunu alayım mı? Alayım. Har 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 har. Öleceğim, ölmem gerek çünkü tekrar başlayacağım. Ya öl. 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 Uuu. Ver bana. Ne yapabilirim? Ver. Bu ne? Bir şey diyeceğim. Hayır ya. Şu üç tane olmuyor ya, benim sinirim bozuldu. Neyse. Ne? Neyse. Evet arkadaşlar. Şimdi bu sefer hiç eğilmeden yapacağız. Okey. Hiç eğilmeden. Bu sefer eğilmeden gerek ama. Ya zıplayabilirim ama eğilmeyeceğim. Ay, eğilesim geldi. Aa. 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 Arkadaşlar şimdi oraya gidemem. Eğiliyordum az kalsın. Ne demiştik? Bugün asla eğilmiyoruz. Aa, az önce yanlışlıkla eğildim bu arada. Sağ kayacak yine eğildi o. Yani bu sayılmaz. Çünkü tam say sola kayacaktım ben. Hiç eğilmedik. İyi gidiyoruz. Birisi zaten sayılmıyordu. Çünkü onu yanlışlıkla yaptık. Zıpla zıpla. Hadi oğlum. Hayır. Oradan gidemem. Aa, ne kadar komik. Hayır, hayır, hayır. Hayır ya, of ya.
Sinirim bozuldu bak. Neyse. Dakika, nerede o? Arkadaşlar at nasıl oluyor bu arada? Neyse. Bir dakika. Me, I substitute. I L L L L L. Come on, what, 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 what? Give me let me less your hands. <coughs> Okay, bla bla. Arkadaşlar bu sefer, bu sefer normal oynayalım bence. Ne kadar uzun gidebilirsek yok. Bugün bir saat oynayalım. Hiç ölmemeye çalışacağım. Bir, iki, dört. Arkadaşlar bu arada Çav Çav'la video gelmesini istiyorsanız like atın. Çav Çav dediğim, tabi size daha tanıtmadım kendisini ama video gelir gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun. Eğer bu videoya em, doksan görüntülemeden fazla gelirse Çav Çav'la video gelecek. Ama bakın görüntüleme hocam. O yüzden videomu izleyin. La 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 la. Şurada, şurada, şurada. Okey, okey bla. Bu sefer gerçekten ölmeyeceğiz. Hı. Nerede söylüyorum. Neyse. Dön dön. Arkadaşlar bu arada yirmi iki abone olmuşuz. Aa. Tamam. <gasps> Bla bla. Ne olur. Üstünde dur. Aa. La la Hmm. Trenin gelip gelmemesi umurumda bile değil. Gerçekten hiç umurumda değil. Ama çok hızlı geliyorsunuz hocam. Aresi bir tane daha. Nasıl? Bayağı. Oo, bye. Kuş. Hadi. Şu an bayağı bir iyiyiz. La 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 la. Hoppa. Şu an bayağı geçtik. Ne oluyor bize? Okey, bla bla canım. Bu yüzden kullanıyoruz bunları. <laughs> Zıpla. Hop. Şu an biz neredeyiz bu arada? Ben şu an ekran odaklanmaktan hiçbir bakamıyorum ama. Ama çok zıplıyorsun kardeşim ya. Şunu al, şunu al ya. Öf ya. La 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 la. Ah! Bayağı bir gitmiştik ya. Öf ya. Arkadaşlar bayağı bir gitmedik bu arada. on üç, on üç dakika oynamışız. Oh my gosh. Bu nasıl bir şey? Aa, neyse. La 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 la. Hadi. Ama çok yavaşız. Ben de bana ne, ben hızlanmak istiyorum. Hmm, sıkıcı. Çok kolay.
Ay. Şunu alırsak sevinirim. Teşekkürler. Gerçekten mi? Bunun bir şey oluyor. Aa, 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 aa. Mami, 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 mo, mami, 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 mo. Bu sefer bayağı bir gideceğiz arkadaşlar. Gerçekten. Az önce bayağı bir gittik. Ne oldu abi? Ben konuşurken yapamıyorum. Bir dakika bak. Konuşurken yapamıyorum. O yüzden konuşmayacağız. Şunu al. Hadi. Hadi. Yes. Okay. Bla. Geç. Oğlum oraya geç diyorum. Sen nereye geçiyorsun? Bak. Bak. Hayır. Bana ne? Ya ne oluyor arkadaşlar? Devam. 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 Arkadaşlar. Tamam, az önce bir şey oldu ama şu an devam ediyoruz. Ay. Tam kötü yerde başlattı bizi. Neyse. Hızlandık yahu. Şu an bayağı hızlandık bu arada. Fakat yine biz can güvenliğimizi alarak şunu bir alalım. Aldık zaten. Şuna git. Balıppa balıppa. Çok iyi hocam. Çok iyi. Aa! Öleceğim sandım. Çok kötü ağlardım. Aynen. Soru işaretlerini onları okuyamıyorum. Çok hızlı geçiyor. Sıfır, sıfır nokta sıfır hızında geçiyor kendisi. Abi gitmesin ya. Bilip bilip ama en lazım yer. Devam et. Bayağı bir hızlanmışız. Bu arada biz yine güvenlik olarak tekrar alalım. Çünkü bayağı hızlandık. Hop geç. Geç. Zıpla. Eğil. Zıpla. Diyecektim. Çok az kaldı bu arada. Öldük ama bayağı bir gitmiştik bu arada arkadaşlar. Neyse. Şu an hemen bitmesini bekliyorum. Fakat bayağı bir gitmiştik. Söylemesi bana bir tane yıldız... Kanki. Abi yıldız vermeli bu arada. Bu arada gerçekten vermeli ya. <laughs> Şuradaki şey sıkıldım ya. Ben bir tane puan alıp bunu almak istiyorum. Ama almıyor, almıyor. Ve gelmiyor ha. Bla bla. Yani arkadaşlar ben biraz daha ilerleyip bak. Arkadaşlar bayağı bir ilerledik bu arada. Az önce videoyu başlatacağım diye çarptım. Bıp. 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 Ha şunu soracağım ben. Ne? Çift zıplama mı? Onu ben de biliyorum. Neyse. Okey bla bla. Du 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 du. Du du du. Tut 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 du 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 do le va le do la la. Neyse geç. Geç bunların hepsini geç geç geç. Blip blip. Şuraya çık, buradan git. Buradan git. Buradan git. Ne oluyor bismillah. Verdim ama verdim ama. Yıldız var. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar ama bu haksızlık ya. Ya haksızlık ama ya. Abi ben bunu almak istiyorum fakat almıyor. Şunu alsam. No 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 no. Du, du, du. Bunu alabiliyor muyum? Aha. Yuuu. Oğlum bu ne? Şu nasıl? Yuh. Ama yuh yani. Bir dakika, benim param kaç? Ama paramı göremeyeceksem yani. Dur bekle bekle. Ne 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 yok, kaç kaç. Gel bakayım. otuz. Okey, kolaymış. Yaparız otuz. Arkadaşlar bir tane daha oynayalım. Videoyu bitireceğim. Çünkü çok fazla oynadık. Kaç dakika olmuş ki bakamıyorum. Arkadaşlar on beş dakikadır video çekiyoruz. Hatta on beş dakika değil on altı dakika oldu.
Amacım, amacımız para almak. Benim olsa çok şaşırırdım burada. Gerçekten. İlla olduğun yerde gidiyorsun ya. Hı, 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 hı. Yu, tu, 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 tu. Ya. Biz her önleme karşı güvenlikli olmalıyız. La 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 la. Ebe. Hala bunlar var. Wow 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 wow. Kaç oldu param? İki oha. Koydum ya. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Abi zıplamıyor ki, çok hızlı gidiyor. Ben mi zıplatabiliyorum? La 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 la. La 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 la. Her an zıplıyorsunuz. Çünkü çok fazla hızlandık. Artık yeter dedim. Evet, yeter. Gerçekten yeter. Bayağı hızlandık çünkü. Kapan, hadi kapan. Şey, kaç oldu? Dur. Ay dur. Ay. Merhaba, ne yapıyorsunuz? Evet. Arkadaşlar ödül alalım. Hemen bir tane. Uuu al. Uuu. Ne yapabilirim? <laughs> Çık. Arkadaşlar iyiyim. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Görüşürüz. Bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.